Merhaba sevgili arkadaşlar, Canım Anne kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda size bu kar tanesi motifinin nasıl yapıldığını anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle kesinlikle öneriyorum ki kalın dantel ipi kullanın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben kalın ipten yaptım. Bu motif de çok hoşuma gitti. Bunu da zincir bebe ipiyle örüyorum gördüğünüz gibi. Dediğim gibi ince detaylı bir süsleme yapacaksanız eğer dantel ipini kesinlikle tavsiye ederim ama gördüğünüz gibi bu da çok şık oldu bence. Hemen bunu şöyle kenara alıyorum. Tığım var, gördüğünüz gibi 2 milimlik bir tığım var. Ki öreceğiniz ipe göre tabii ki tığ numarası değişecektir. Hemen bir sihirli halka yapıyorum. Bildiğiniz gibi şu şekilde elimde çevirip parmağıma takıyorum. Buradan hemen bir ilmek alarak sihirli halkamı oluşturuyorum arkadaşlar. Şu şekilde küçülüyor ya da büyütebiliyorsunuz. Buraya 12 tane sık iğne dolduracağım. Sık iğnelerimi doldurduktan sonra üst kısımlarını öreceğim arkadaşlar. 8.'yi yaptım. 9, 10, 11 ve 12. 12 tane sık iğneden sonra ipimi çekiyorum. Gördüğünüz gibi küçülttüm iyice yuvarlağı. Ve ilk yapmış olduğum ilmeğin tepesine geçiyorum. Oradan bir ilmek alıyorum. Ve bu ilmeği de tığımdaki ilmeğimden geçirip 2 zincir çekiyorum arkadaşlar. 2 zincir çektikten sonra hemen yanındaki ilmeğe bir ikili trabzan oluşturuyorum. Sonrasında 7 zincir. 7 zincirden sonra yine ikili trabzan yapacağım. Hemen yanındaki sık iğnenin tepesine. İlk sıramızı bu şekilde oluşturacağız. 7 zincir ve 2 tane ikili trabzan şeklinde. 7 zincir çektim yine gördüğünüz gibi. Bu şekilde bütün sırayı tamamlayacağım arkadaşlar. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Şimdi buradaki kısımları yapıyorum. Gördüğünüz gibi 6 tane yaprağım. Şimdi tamamını bitirene kadar aynı işlemi uyguluyorum. 7 zincir çekiyorum ve 2 tane ikili trabzan yapıyorum.
Yine 7 zincir çektim. Şimdi 6. yaprağımı yapacağım. Başlangıçta 2 zincir ve ikili trabzan yapmıştım bildiğiniz gibi. Hemen bu iki zincirin tepesine batıp buradan tamamlıyorum. Gördüğünüz gibi hemen hemen papatyaya benzeyen bir motifimiz oluştu. Hemen devam ediyorum. Şöyle 3 tane sık iğne ile ilk yaprağın tepesine geçiyorum. Ve burada üçlü trabzan uygulayacağım arkadaşlar. Bu yüzden 3 zincir çekiyorum. Ve üçlü trabzan yaptım. Yine arasında 3 zincir, 2 tane üçlü trabzan. Başlangıçta çekmiş olduğum 3 zincir ilk trabzanın yerine kullandım. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Arada yine zincirimi çekiyorum ve diğer yapraktaki trabzanlarımı oluşturuyorum. 2 trabzan yaptım. Arasında 3 zincir ve 2 trabzan daha. Buradaki trabzanlarımız üçlü trabzan arkadaşlar. Yine arasındaki zinciri çekiyorum. Arada 5 zincir kullandım. Bütün sırayı aynı teknikle tamamlıyorum. Alt sırada ikili trabzan kullanmıştım. Şimdi üçlü trabzan. Bütün sırayı bu şekilde 2 trabzan, arada 3 zincir, yine 2 trabzan şeklinde. Yaprak aralarında ise yine 5 zincir. Bu şekilde tamamını örüyorum. Sırayı tamamladım. Yine arada 5 tane zincir ve yine aynı şekilde başlangıç noktasından toparlıyorum. Gördüğünüz gibi. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Şimdi bu üst sıraya geldik arkadaşlar. Bu kısmını yapacağız. Yine ipimi sarıyorum. Ve yine 3 zincir çekerek trabzanımı oluşturuyorum. 2 tane trabzan sayıyoruz burayı. Çünkü ilk zincirde bir trabzan saydığımız için şu kısma 2 tane trabzan yaptım ki bu kısmı bitirdiğimizde zaten burası 5 trabzan olacak. Yine 5 zincir. İlk 2 trabzan boşluğa. Daha sonraki 2 trabzan alttaki trabzanların tepesine 4 tane trabzan oluşturuyoruz arkadaşlar. Şimdi aradaki zincirin tam ortasından bir sık iğne ki bu şekilde trabzanımız 5 tane oluyor. Gördüğünüz gibi buradaki zinciri de sayıyoruz. Ve yine ilmek almadan trabzanın tepesine bir trabzan daha, iki trabzanı alttaki trabzanların tepesine, diğer iki trabzanı ise boşluğa yapıyoruz arkadaşlar. Yine arada 5 zincir ve yine aynı şekilde. Önce boşluğa 2 trabzan, daha sonra trabzanların üzerine 2 trabzan şeklinde her türlü süslememizde kullanabileceğimiz çok harika bir kar tanesi motifi arkadaşlar. Bu şekilde bütün sırayı tamamlayacağım. Daha sonrasında ise en üst kısımdaki son sıramız kalacak. Gördüğünüz gibi bu şekilde örmeye devam edeceğim. Hemen şöyle kısaca da anlatmak istiyorum. Alttaki trabzanların üzerine 2 trabzan, daha sonra 2 trabzanda boşluğa yapıyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında 5 zincirimiz var bu arada. Yine boşluğa 2 trabzan, aradaki 2 trabzanımız da alttaki trabzanlar üzerine ve bu aradaki zincirimizi de bir sık iğne ile topluyoruz. O da arada görünmüyor. Zincirimi çektim. Son kez göstermek istiyorum. Boşluğa 2 trabzan, alttaki trabzanların üzerine 2 trabzan daha ve aradaki zincirden de bu şekilde bir tane sık iğne yapıyorum ve örgüye bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Tamamını bu şekilde örüyorum. Son dilimi de tamamladım. Yine buradan bir sık iğne ile kısmı toparlıyorum. Hatta şöyle aynı sık iğne ile Şu şekilde toparlıyorum. Gördüğünüz gibi tamamı oluşuyor. Şimdi buradaki en üstteki tam bu kar tanelerinin özelliği olan modeli çalışacağız hemen. Öncelikle sık iğne yapmıyoruz burada. Zincirleme tekniği kullandım. Bu şekilde arkadaşlar ilmeğimi alıyorum ve diğer ilmeğin arasından geçiriyorum. Bu da daha zarif bir görüntü olmasını sağlıyor. Ama tabii ki bu boşluklara geldiğimde sık iğne yapıyorum. Ve burada 8 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. 6, 7 ve 8. Alttan 4 tane sayıyorum. Dördüncüye bu şekilde geçiş yapıp yine aynı şekilde zincirleme tekniğiyle zemine geçeceğim arkadaşlar. 3 ve 4. Yine bir sık iğne ve yine 8 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Alttan yine 4 tane sayıyorum. Dördüncüye geçiş yapıyorum. Direkt ilmeğimi çıkarıyorum. İlmeğimi alıp tığımdaki ilmekten geçiriyorum bu şekilde arkadaşlar. Bu teknikle sık iğneden daha ince bir model oluşturuyorum arkadaşlar. Yine üçüncü için 8 zincir çekiyorum. 8 alttan sayıyorum. Tabii ki üstten de sayabiliriz arkadaşlar. Dördüncüye direkt batıp ilmeğimi alıp tığdaki ilmeğin içinden geçiriyorum. İlmeğimi alıp tığdaki ilmeğin içinden geçiriyorum. Bu şekilde dediğim gibi sık iğneye nazaran daha ince bir örgü oluşuyor. Yine burada zemine geçiyorum. Ve iki tane daha sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Trabzanların üzerine de yine aynı tekniği kullanıyorum. Bildiğiniz gibi daha ince görünmesi için burayı, trabzanların olduğu kısmı tamamen bu zincirleme tekniğiyle geçiyorum. Ta ki buradaki Boşluğa kadar burada sık iğnemi yapıyorum arkadaşlar. 3 sık iğneden sonra yine buradaki detaylarımızı yapıyoruz. Bu şekilde elimizi de biraz düzelterek istediğimiz şekilde durmasını sağlıyoruz arkadaşlar. Hemen bir tane daha göstereceğim. 8 tane zincir çekiyorum. 7 ve 8. Alttan sayıyorum. 1, 2, 3, 4.'ye batıp ilmeğimi alıyorum ve tığdaki ilmeğimden geçiyorum. Bu kadar basit arkadaşlar. Tabii ki burada sık iğne de kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi sık iğneden biraz daha zarif bir model oluyor açıkçası. Yine 8 zincir. 6, 7 ve 8 sanırım. Evet, 8 tane zincir. Alttan sayıyorum. 1, 2, 3, 4.'ye batıp ilmeğimi geçiriyorum. Gördüğünüz gibi bu kadar basit. Son sırayı da bu şekilde tamamlıyorum. Her boşlukta 3 tane yapacak şekilde. Şimdi üçüncüyü de birlikte yapalım. Daha sonrasını videoyu çok uzatmamak adına kapatarak yapacağım yine. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 zincir. Alttan sayıyorum hemen. 1, 2, 3, 4. Dördüncüye geçiş yapıp ilmeğimi çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi çok da basit yapılabilecek bir model. Zemine geldiğimde bildiğiniz gibi modeli kurmadan önce de 3 tane sık iğne yapıyordum. Modelden sonra da 3 tane sık iğne ve trabzanların tepesine geldiğimde ise yine bu zincirleme tekniğini kullanıyorum. Bu şekilde bütün trabzanların tepesine bu şekilde geçiyorum. Ve yine zincirli kısma geldiğimde aynı uygulamayı yapacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi modelimiz iyice çıkmaya başladı. Tamamlandığında bu şekilde alacak. Tamamını bitirdikten sonra videoyu tamamlamış olacağım arkadaşlar. Kenar kısımlarımızın da tamamını ördük. Yine bu zincirleme tekniğiyle başlangıç noktasına vardığımızda motifimiz gördüğünüz gibi bitiyor. İpimi kesiyorum ki her zamanki gibi arka kısımda sağlamlayacağım ve ipimi daha sonra tekrar kısaltacağım.
Orta kısmını da aynı şekilde. Hemen şöyle biraz elimle düzeltiyorum. Ve motifim tamamlanmış oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi harika kar tanesi motiflerini bu şekilde yapabilirsiniz. Motifimizin yapılışı bu kadar basit. Yorumlarınızı bekliyoruz videomuz için. Kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olun ki videolarımızdan ilk sizin haberiniz olsun arkadaşlar. Yapacak olan herkese şimdiden kolay gelsin. Hoşça kalın.